Hı -hı. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasını az önce tamamladı. Ee, aslına bakarsanız uzun süre burada çalışmış, görev yapmış bir e, muhabir olarak şunu söyleyeceğim. Konuşmanın bir Cumhurbaşkanı konuşmasından çok e, bir parti genel başkanı konuşması olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü e, hemen baştaki hatırlatma yani e, AKP iktidarının e, yaptığı işte yollar, tren, hızlı tren çalışmaları gibi şeylerin hatırlatılması doğrusu isterseniz e, Cumhurbaşkanlığı'nın her yıl anayasal olarak bir ekimde açılan mecliste yaptığı bütün e, konuşmaların çok dışına çıkan bir uygulamaydı. Ee, şunu söylemek gerekiyor, bir e, ilk ve aynı zamanda bir Cumhurbaşkanı'nın muhalefet milletvekillerine doğrudan ağız dolaşımı getirdiler. Dört üç türlü e, cephe sıralarından yükselen bir sese ne olur rahatsız mı olduğu ifadesini kullanıyor İkincisi MHP sıralarının aynı mekanizmine yönelik dolma bahçe hatırlatmasına ee, belki bir kez daha milletvekilerde yaparlar seni. Bütün bunlar aslında e, ilk meclis genel kurulu içinde ilk çok normal değil, çok sıradan şeyler değil. Ee, bir önemli not, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı konuşmaya başlarken e, HDP'lilerin tam konuşmanın başladığı esnada kalkıp yerlerini terk etmişlerdi. Ama bu da Cumhurbaşkanı tarafından bırakılmadı ve HDP'nin boş sıralarını göstererek Türk kardeşlerimi onlar temsil etmiyor sadece kullandı ki bu da bir şekilde yine bir ilk, ilk olduğunu söylememiz gerekiyor. Genelde Cumhurbaşkanları da... Ee, bu da bir ilk dediğim gibi daha kapsamlı, daha kucaklayıcı bir çalışma e, konuşma yeri. Burada biz çok net bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, biraz daha hani miting var ya, köpe mitinglerini hatırlatır bir e, konuşma yaptığını gördük. E, bir grup CHP'li girmedi genel kuruluş toplantısına. Onlardan bazıları duyuyordu da zaten. E, İktidarda olduğum, aralarında olduğum, iktisalların aralarında olduğum bir e, bilgidir. Onlar duygulardı genel kurul çalışmalarında olmadıklarını. Ama dediğim gibi, hani ilk değerlendirme olarak şunu söylemek, bir kez daha söylemek mümkün ve gerekli bana göre ise, çünkü bu e, ilk kez yaşanan bir şey bir parti genel başkanının konuşmasını çok daha fazla andırıyordu. Ee, konuşmanın içinde paralel yapı olarak nitelendirdiği eee Gülen cemaatinin bir iki cümle vardı serzenek cümlesi. Eee Doğan grubuna yönelik olarak kimlerin teröre destek verdiği diye başlayan bir cümle. Bir de şunu hatırlatmak lazım. Eee özellikle meclis kürsüsünden yemin hatırlatması. Yaptı Ama eee bu yemin hatırlatması şunu eee akıllara getirdi. En azından bu çalışmaları izleyen bütün gazeteciler açısından şunu akıllara getirdi. E, bundan daha birkaç önce, 7 Haziran seçimlerinin çok az öncesinde o dönemin İçişleri Bakanı e, Sayın Efkan Ala bu kürsüden, meclis kürsüden ben bu anayasaya inanmıyorum ifadesini kullanmıştı. O da eminli. E, hani çok doğal bir şey değil. Ez cümle şunu söylemek mümkün. Bugün e, sıradan bir e, AKP miting konuşması e, Konundaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması. Ve doğrusunu isterseniz bugüne kadar bir Ekim'lerde, her bir Ekim'de meclisin açılışında yapılan konuşmalardan çok ama çok farklıydı. Doğrudan muhalefet milletvekilleriyle yaşanan kavgayı da hatırlatmak gerekiyor. İlk ee, ilk değerlendirme olarak bunları söylemek mümkün değil.